Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 4 Temmuz itibariyle Donald Trump bir yasa imzaladı ve şu anda yürürlüğe girdi. Bu yasada da tabii ki göçmenlik hukukunu ilgilendiren birçok madde bulunuyor. Sizlere iltica hakkındaki en önemli gelişmeleri söylemek istedim. Ücretlendirme konusu var bu yasada. Biliyorsunuz iltica başvuruları ücretsiz yapılan başvurulardı Amerika'da. Ancak bu yeni yasaya göre yeni yapılan başvurular 100 dolarlık bir ücrete tabi olacak artık. Çalışma izinleri, ilticaya dayalı çalışma izinleri de ilk çalışma izni ücretsiz yapılıyordu eskiden. Şu anda 550 dolarlık bir ücrete tabi olacak ilticaya dayalı çalışma izinleri. Çalışma izni yenileme başvuruları da 275 dolarlık yeni ücrete tabi olacak bu yeni yasaya göre. Tabii USCIS arkadaşlar bu ücretleri nasıl uygulamaya koyacak? Çok yakın zamanda bunlar da kendi sayfalarında daha detaylı olarak açıklanacak. Şu anda sadece bir yasa yürürlüğe girdi. Bunun uygulaması nasıl olacak? Bunu en iyi bulabileceğiniz yer uscis.gov web sitesi. Ben de sizlerle buradan bilgileri paylaşmaya çalışacağım zaten.